Merhabalar. Bu videomuzda Arduino kullanarak potansiyometre ile servonun derecesini değiştireceğiz. Şimdi öncelikle servo kütüphanesine eklememiz gerekiyor. Yani hashtag include include kütüphane ekleme kodudur. Include kütüphanemizin adı servo nokta h. Bunlarda noktalı virgül kullanılmıyor. Sonra integer'e geçiyoruz. Integer servo bu pin sekize bağlayalım. Integer pot pin. Pot pin potansiyometrenin olduğu pinimizdir. Bunu da A sıfıra bağlayacağız. Sonra integer, bu sefer bir veri değişkeni ekliyoruz. Ne olsun? Gelen değer. Gelen deger olsun. Çünkü yumuşak G kodlamada kullanılmıyor. Gel. Bunu sonra kullanacağız. Sonra servo motor yazıyorum. Bu bu kodumuz servoyu bir nesneye atıyor. Sonra void setup'ımıza gelelim. Şimdi öncelikle motor eklediğim için motor motor nokta attach attach motor buradan atraksiyon veriyoruz. Servo. Sonra pin mode pin mode pot pin pot pinimizde input olarak input olarak ayarlıyoruz.
Sonra buraya gelen de gel, gelen, gelen değer eşittir analog read, yani analog okuma kod. Sonra gelen değeri gelen değeri de map fonksiyonunu kullanarak map gelen değeri bin yirmi üç potansiyometre ayarından yüz seksen ayarına çeviren ya da dediğin şey bir sayıyı bir sayıya çeviren özel bir komuttur. Öncelikle buraya değiştirmek istediğin şeyi yazıyorsun. Gelen değer kaçtan kaça olduğunu, kaçtan kaça çevireceğini yazıyorsun sırasıyla. Sonra sonra motor write motor write gelen değer, gelen değer. Kodumuz bu kadardı. Şimdi kodu kontrol edelim. Doğru yapmışız. Kodumuz burada bitti. Sonraki videomda görüşmek üzere.